Merhabalar, ben İrem Nur Gürsel. Bugün dersimizin konusu çocuk hakları. Dersimizin amacı çocukların çeşitli hakları olduğu konusunda farkındalık oluşturup kendi haklarına sahip çıkma becerisi kazandırmak. Dersimizin kazanımları: katılımcılar çocuk ve hak kavramının anlamını bilir, çocuk haklarını fark eder, gerektiğinde kendi haklarını savunma becerisi kazanır. Dersimizde kullanacağımız araç, gereç ve materyaller: tahta, tahta kalemi, kaplumbağa resmi, kese ya da poşet, A4 kağıdı. Katılımcı çocukların haklar konusunda ne bildiklerine dair fikir sahibi olunmak için çocuklara bazı sorular yöneltilir. Sizlere haklarla ilgili bazı sorular yönelteceğim. Eyüp, seni yanıma alabilir miyim? Eyüp, sence çocuk kimdir?
Çocuk 18 yaşından küçük olan her birey çocuktur.
Evet, teşekkür ederim. Peki çocukların diğerlerinden farklı hakları var mıdır?
Vardır. Oyun oynama hakkı, eğitim hakkı. Bu gibi hakları vardır.
Peki, teşekkür ederim.
Örnek olarak.
Yerine geçebilirsin. Hitam, seni yanıma alabilir miyim? Hitam, sence hak nedir? Kimlerin hakları vardır?
Hocam hak, hukuk kuralları çerçevesinde her insanın hakkı vardır. Hakka sahip olan bence dünyadaki her insanın, yani hayvanın, bitkinin bile hakkı vardır.
Peki, teşekkür ederim. Çocuk hakları hangileridir sence?
Çocuk hakları, beslenme hakkı, barınma hakkı, eğitim hakkı ve benzeri şeyler çocuk haklarına sahiplerdir.
Peki, paylaşımların için teşekkür ederim. Seni yerine alabilirim.
Tosbağanın hakları etkinliği için tahta bütün katılımcıların görebileceği şekilde konumlandırılır. Tahtaya bir tosbağa resmi yapıştırılır ve katılımcıların dikkatini çekmek için bu nedir sorusu yöneltilir. Çocukların cevapları dinlendikten sonra bu resmin bir tosbağaya ait olduğu, bu tosbağanın mutlu bir çocukluk geçirebilmesi için bazı özel haklara ihtiyacının olduğu açıklaması yapılır. Çocuklara tosbağaya ait özel hakları kendilerinin vereceği belirtilir. Çocukların düşünmesi için 1-2 dakikalık süre tanınır. Çocukların cevapları alınır, yorum yapılmaksızın tosbağa resminin etrafına yazılır. Eğitmen yazılan bütün hakları sesli biçimde okur. Katılımcılar heterojen şekilde 3 gruba ayrılır. Bir kesenin içine üzerinde drama, öykü, resim yazılı 3 kağıt atılır. Gruplardan seçilen birer temsilci kesenin içinden bir kağıt çeker. Çocuklar tahtada yazılı olan haklardan kendi sahip olmak isteyebilecekleri hakları seçer. Çocukların seçtiği haklar doğrultusunda çektiği kağıtlara göre bir drama yapmaları, bir öykü yazmaları ya da bir resim çizmeleri istenir. Grup çalışması için çocuklara 20 dakikalık süre tanınır. Grup çalışması sırasında gruplar ziyaret edilir, müdahale edilmeksizin kalan süreleri hatırlatılır. Süre bitimiyle her grubun etkinliği izlenir. Çocuklar, bu nedir?
Kaplumbağa.
Kaplumbağa. Bu kaplumbağanın mutlu bir çocukluk geçirmesi için bazı özel haklara ihtiyacı var. Bu hakları kaplumbağaya sizin vermenizi istiyorum. Ceylin, seni yanıma alabilir miyim? Teşekkür ederim. Dilara, seni yanıma alabilir miyim? Teşekkür ederim. Hitem, buraya gelebilir misin? Teşekkür ederim. Cevdet, gelebilir misin?
Teşekkür ederim. Hilmi, buraya gelebilir misin? Teşekkürler. İsmail, seni yanıma alabilir miyim? Teşekkür ederim. Kaplumbağanın mutlu bir çocukluk geçirmesi için ona verdiğimiz haklara bakalım. Sağlık hakkı, eğitim hakkı, barınma hakkı, beslenme hakkı, oyun oynama hakkı, yaşama hakkı. Gruplardan belirlediğiniz birer temsilcinin yanıma gelerek kesenin içinde yazılı olan kağıtlardan birini çekmesini istiyorum. Ceylin, seni yanıma alabilir miyim? Tamam, teşekkür ederim. Hitam, sen gel.
Drama.
Drama. Hilmi, sen gelebilir misin?
Resim.
Tamam, teşekkür ederim. Tahtada yazılı olan haklardan sizlerin sahip olmak isteyebileceği hakları seçmenizi, kağıtlardan çektiğiniz drama, öykü, resim yazılı kağıtlara göre bir etkinlik yapmanızı istiyorum. Ceylin, seçtiğiniz haklarla ilgili yazdığınız öyküyü okumak için yanıma gelir misin?
Ali okulunu çok seven bir çocuktu ama ailesi onun okula gitmesini istemiyorlardı. Bir gün Ali'nin annesi ve babası okula gelerek Ali'nin kaydını sildirdiler ve sonra Ali'nin öğretmeni yanına gelerek kaydının silindiğini söyledi. Ali de üzülerek eve gitti ve ailesinin nedenini sordu. Babası ise artık sen çalışacak yaşa geldin, o yüzden kaydını sildirdik. Artık okulunu bırakıp çalışmaya başlayacaksın. Ali de bu duruma üzülerek ertesi gün okula giderek rehber öğretmeniyle bu konuda konuştu. Rehber öğretmeni de bu durumu karşı çıkmak için Ali'nin ailesini okula çağırdı. Ve ailesi yanlış yaptıklarını düşünerek Ali'yi tekrardan okula yazdırdılar ve Ali mutlu bir şekilde okuluna devam etti.
Teşekkür ederim. Yerine geçebilirsin. Hilmi ve İsmail, seçtiğiniz haklarla ilgili yaptığınız çalışmayı bizlere sunmak için buraya gelir misiniz?
Burada çocuğun oyun oynama hakkı ve eğitim hakkını göstermekteyiz.
Oyun oynama hakkı ve eğitim hakkına yer verdiniz.
Evet.
Peki, teşekkür ederim. Yerinize geçebilirsiniz. Hitam ve Cevdet, seçtiğiniz haklarla ilgili gerçekleştireceğiniz dramayı yapmak için buraya gelir misiniz?
Baba, ben de diğer çocuklar gibi okula gitmek istiyorum.
Olmaz. Maddi durumumuz iyi değil. Çalışman lazım.
Ama baba, ben de diğer çocuklar gibi eğitim ve öğretim hakkımı öğrenmek istiyorum.
Hayır, olmaz.
Alo hocam, merhaba. Babam beni çalıştırmak istiyormuş. Okula göndermek istemiyor. Aha, tamam hocam, anladım. Tamam, siz babamla konuşursunuz. Bay bay.
Biz dünyanın neresinde olursak olalım, rengimiz, ülkemiz, dilimiz her ne olursa olsun dünyaya bazı haklara sahip olarak geliriz. Bu haklara yalnızca insan olduğumuz için sahibizdir. Hiç kimse hiçbir gerekçeyle bu hakları elimizden alamaz. Bizler de kimsenin haklarını elinden alamayacağımız gibi kendi haklarımızı da başkalarına devredemeyiz. Biz nereye gidersek gidelim, haklarımız da bizimle birlikte gelir ve bir koruma gibi bizleri korurlar. Bize düşen haklarımızın farkında olmak, haklarımız ihlal edildiğinde başvurmamız gereken devlet kurumlarını bilmektir. Çocuklar, sizler yalnızca aileniz için değil, dünya için de çok değerlisiniz. Bu nedenledir ki size tanınmış bazı özel haklar vardır. Örneğin eğitim hakkı. Hepiniz okula gitmek ve okumak hakkına sahipsinizdir. Hiç kimse sizin eğitim hakkınızı elinizden alamaz. Sizler oyun oynama hakkına sahipsinizdir. Yetişkinler gibi çalıştırılamazsınız. Bu bir suçtur. Eğer haklarınızın engellendiğini, haklarınızı kullanamadığınızı düşünürseniz Alo 183'ü arayabilir, okul rehberlik birimleriyle görüşebilir, polis ve jandarmaya başvurabilirsiniz. Bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.